Poyraz, anneciğim hadi markete gidip alışveriş yapalım mı senle?
Evet.
Tamam, Pepe ile Tiger'ı da götürelim. Onlar da gezsinler birazcık, olur mu?
Ay, çok eğlenceli olur.
Evet, çok eğlenceli olacak. Ama Pepe ile Tiger neredeler? Hiç sesleri çıkmıyor Poyraz.
Yukarıda baba.
Nasıl yukarıdalar? Aa, Pepe, ne işin var orada senin? Kapının üstüne niye çıktın sen? Oo, çok eğlenceli ama çok eğleniyorum burada. Tırmanıyorum sabahtan beri oraya buraya. Bak, Tiger da karşında. Tiger, sen ne yaptın? Sen de mi çıktın tepelere ya? Ne yapıyorsunuz siz böyle? Düşeceksiniz ama. Ah ya, niye çıkıyorsunuz tepelere? Evet, Pepe'nin dediği gibi çok eğlenceli buralara çıkmak. Tırmanarak oyun oynuyoruz biz. Ama çok tehlikeli bu yaptığınız. Çabuk in aşağıya bakalım. Çabuk Tiger, in. Yetişemiyorum sana. Tiger, hadi tut elimi. Tut elimi, indireyim seni. Yetişemiyorum. Hadi in çabuk. Atla aşağıya. Düşmeden ama, tamam mı? Pepe, sen de öyle. Hadi inin, yaramazlık yapmayın. Bak Poyraz ne güzel uslu uslu oturuyor burada. Öyle değil mi Poyraz? Evet. Hadi in bakalım aşağıya ya. Düşeceksiniz, yaralanacaksınız. Bir yerleriniz acıyacak. Of ya, ben inmek istemiyorum. Hem Tiger da inmedi hala. O inmeden ben inmem. Hayır Pepe, yaramazlık yapmayın. İn çabuk aşağıya ya. Yaralanacaksınız Pepe. İn çabuk. Hayır ya, inmek istemiyorum işte. İnmek istemiyorum. Ya Pepe ya, in çabuk aşağıya, şimdi yaralanacaksınız. Bak yetişemiyorum da. Allah ya. İn Pepe. Ah, tuttum seni. Tuttum Pepe. İn çabuk. Aa, aa, düştü Pepe aşağıya. Eyvah Pepe, bir şey oldu mu? Oo, yüzüm acıyor, dudağım acıyor. Ama dedim sana Pepe, düşeceksin, yaralanacaksın diye. Poyraz baksana anneciğim, Pepe yaralandı. Yüzü acıyor. Oo, çok acıyor. <laughs> Çok acıyor her yerim. Çıkmasaydım keşke. Söyledim ben sana Pepe, düşeceksin dedim, söz dinlemedin. Tiger bak ve hala inmemişsin oradan. Çabuk in sen de. Hadi bak Pepe düştü, her yeri acıdı, yaralandı. Çabuk in, geliyorum seni almaya da. Çabuk. Niye böyle şeyler yapıyorsunuz siz ya? Çabuk atla bakayım. Atla üstüme. Atla. Ah, tuttum seni. Tuttum, tamam. Of, neyse ki sen düşmedin. Çok canım acıyor.
Ne yapacağız Poyraz Pepe'ye? Çok canı acıyor anneciğim, ağlıyor. Ne yapalım? Doktor malzemelerimizi bul getir çabuk, hadi birazcık tedavi edelim. Yara bandı falan koyalım Pepe'ye. Of ya, keşke tırmanmasaydım. Keşke senin sözünü dinlemeseydim. Tiger hep senin yüzünden ya. Ben ne yaptım sana Pepe? Sen söyledin asıl tırmanalım diye. Ben de sana uydum, ben de tırmandım. Az kalsın ben de düşüyordum. Ama sen düşmedin. Ben düştüm, yaralandım. Ama sen de düzgün inseydin. Bak ben ne güzel atladım indim. Sen kendini aşağıya attın. Zıplamadın ki. Ya ben nereden bilebilirim ya? Oo, her yerim acıyor. Her yerim acıyor. Dudağım acıyor ya. Of ya. Poyraz çabuk iyileştir beni. Lütfen Poyraz çabuk gel. Getirdin mi anneciğim?
Evet.
Tamam. Hadi gel böyle koyalım istersen yukarıya. Bir muayene edelim Pepe'yi. Bir bakalım, iyileştirelim. Al bakalım bunu. Hah, tak anneciğim. Bir bak bakalım, bir kalbini dinle Pepe'nin. Nasılmış? Aa Poyraz, benim kalbim orada değil ki. Oğlum Poyraz, kalbi burada Pepe'nin. Burayı dinle hadi bakalım. Tiger sen de şöyle dur bakalım. Zaten yaptınız yaramazlık. Nasıl Poyraz? Nasıl?
Birazcık şişmiş gibi görünüyor.
Aa, şişmiş mi? Aa, şişmiş miyim ben Poyraz? Oho, canım acıyor. Canım acıyor Poyraz. Sen iyi ki bize uymadın, tırmanmadın yukarıya. Sen uslu uslu oturdun. Biz de senin gibi uslu olsaydık keşke. Anneciğim bir de iğne vur istersen. Çok ağrısı varmış Pepe'nin. İğne vur da bir tane ağrı kesici. Ağrıları geçsin, olur mu? Hadi dön arkanı bakalım bir Pepe. Sana iğne yapalım. Ağrıların dinsin. Oo, acıyor ya, acıyor, acıyor. Oo, Poyraz ne yapıyorsun ya? Poyraz bir şey yapmıyor. Sen yaramazlık yaptın Pepe. Sen düştün. O yüzden bu iğneyi de mecbur vuruluyorsun. Hiç boşuna ağlama. Of ya, zaten çok pişmanım, lütfen. Ay bakayım, sanki birazcık ağrım hafifledi gibi ama dudağım acıyor. Acıyacak birazcık Pepe. Düştün çünkü. Şimdi ne yapacaksın Poyraz Pepe'ye? Ne arıyorsun anneciğim orada? Hı? Ne arıyorsun?
Yiyeceğim.
İlaç mı içireceksin? Tamam. Hadi ilacını da içir Pepe'nin. Sağlığına kavuşsun Pepe, iyileşsin. Bir daha da böyle yaramazlıklar yapmayın, tamam mı Pepe? Tamam mı Tiger? Tamam, yapmayacağım, söz veriyorum. Ben dersimi aldım. Peki sen Tiger? Evet, ben de yapmayacağım. Baksana Pepe nasıl ağlıyor. Bir daha ben de asla tırmanmayacağım. Hadi iç bakalım Pepe şurubunu.
Oh, tamam, çok iyi geldi. Teşekkür ederim Poyraz, beni iyileştirdiğin için. Poyraz, teşekkür ederim beni iyileştirdiğin için.
Rica ederim.
Ah, sen çok uslu bir çocuksun Poyraz. Bize uymadın, tırmanmadın. Bir de biz yaramazlık yaptık, bizi iyileştirdin. Çok teşekkür ederim sana. Artık çok iyiyim. Yaramazlık da yapmayacağım bundan sonra. Akıllandım.